Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prenses Elif'e meydan okuyorum. Ama bütün sakızları tek tek çiğneyeceğim.
Çiğneyerek, evet, bugün sakız çiğneme challenge yapıyoruz ama farklı. Meydan okumalı bir challenge olacak.
Evet.
Kime meydan okuduğunu tekrar söyleyebilir misin?
Prenses Elif'e!
Evet, Gökçe Prenses Elif'e meydan okuyor.
Evet arkadaşlar, sıra bir tane daha söyleyeceğim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Şimdi bir taneyle başlıyoruz. Bakalım Gökçe kaç sakız çiğneyecek. Ama sakızları çiğnerken de ben ona sorular soracağım.
Tamam.
Tamam mı? At bakalım bir tane. Evet, bir taneyi atıyor. Adın ne?
Gökçe.
<laughs> Gökçe. Öbür adın ne?
Gökçe Berye Güler.
Gökçe Berya. Evet, şimdi ikiye geçti. İki. Annenin adı ne?
Aslıhan.
Aslıhan, çok güzel söyledin. İki oldun. Harikasın. <laughs> Üç. Vay, üç. Abinin adı ne?
Doktor.
Göktuğ. Diğer adı ne?
Doktor Kaan Güler.
Göktuğ Kaan. Evet. <laughs> Çok mu zor çiğneniyor? Ama yapacak bir şey yok. Bakalım. Üç oldu. Şimdi dört. O neyli? Neyli sakızı? Hayır, neyli ama. Nasıl bilmiyorsun? Sen seçtin, kavundu.
Tamam.
Kavunlu, evet. 4 oldu. 4 mü oldu, 3 mü? 4. Aferin. <laughs>
Çok kolay.
Çok kolay. Bakalım Prenses Elif kaç tane çiğneyecek? Gökçe kaç tane çiğneyecek? O kaç tane çiğneyecek? 5. Kaç yaşındasın? Yani
Yani 5.
5. Evet. Bir tane bir tane. 6, 7. Vay. <laughs> İkişer ikişer atıyor.
Dikkat et dişlerine. <laughs> En çok hangi yemeği seviyorsun?
Yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası, evet.
Bir de
Bir de beyaz tavuk.
Beyaz tavuk değil, kıyma seviyorum bir de.
Kıyma, evet. 3, 11, 10. 10 mu 11 miydi? 10. Evet, 3 aldın. 10 o zaman. 10. <laughs> Hayır. Hayır, çiğne. <laughs> Ben şimdi sana sorular soracağım. Çiğnedikçe zaten o küçülüyordu ya. Unuttun mu? Biraz çiğne. <laughs> Dans etmeyi seviyor musun? Hadi bir dans et bakalım sakız çiğnerken.
Evet.
<laughs> Hem de şarkı söyle. Aferin. <laughs> Aferin, çok iyiydi. <laughs> Evet, atacak mısın ağzına sakız? Bu kadar mı? 10 tane mi çiğneyebildin?
Belki bunu
Hayır, tükürmek yok. <laughs> Hep ne kadar çiğneyebiliyorsan demiştik. <laughs>
Lütfen.
Hayır. Hadi 2 tane daha at bakalım nasıl olacak. Bir tane at. Ama hangisini çiğnemedin biliyor musun? Karpuzdan hiç almadın.
Bu korkunç mu?
Evet, bir bakalım ikisi karışınca nasıl olacak tadı. 11. Nasıl oldu?
Mama, sen
Damla sakızlı. Ha, öbürüne geç o zaman. Öbürü karpuzdu. 12 olsun. Hadi.
Mutluluğun için.
Tamam, tamam. Tamam. Evet. <laughs> Vazgeçti tükürmekten. 11 oldu. Hadi at ağzına bakalım. 12. Vay vay vay. Benim ağzım küçük anne. Bir sürü sakız çiğneyemem diyordun. 12 tane çiğnedin. Çok güzel. <laughs> 12. Hadi çiğne. Aferin. 2.
Elif. Ben böyle çiğniyorum. Tam bakalım ne kadar çiğneyeceğim.
Sen bakalım ne kadar çiğneyeceksin. 12. <laughs> Daldın mı? <laughs> 13. Gökçe var ya, çok iyisin. Kuzenin adı neydi senin?
Ne?
Kuzeninin ismi.
Ne?
Kuzenin ağzınla çiğniyorsun, kulağın mı duymuyor? Ne kuzenin ismi?
Elif.
Kuzen, senin kuzenin ismi ne?
Esila.
Evet, Esila. <laughs> Öbürünün ismi ne?
Hangisi?
Öbür kuzeninin?
Hangi kuzenim?
Esila'nın abisi olan.
Taha.
Taha. 13. 15 yap bari. 2 tane kaldı. 1, 2, 15. 15 tane. <laughs> Tamam mı? <laughs> Tamam, bu kadar. 15 tane çiğnedi. Gökçe'yi tebrik ediyoruz. Görüşmek üzere.